Merhaba arkadaşlar.
Bugün size araba yiyeceğim.
Evet, bugün uzaktan kumandalı arabamızla oynayacağız.
Evet.
Timuçinalp'in harika kırmızı uzaktan arabası mükemmel. Ve Timuçinalp arabasını sürüyor ama gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü Timuçinalp sürmeyi daha bilmiyor. Şu, şuraya basacaksın anneciğim. Şuraya, bu ileri tuşu. Bas oraya. Bas. Tut tut tut.
Evet.
Bekle. Ah, pili bitti galiba. Aa, pili bitmiş anneciğim.
Uzaklarına takalım.
İndir bakalım. Takıldı galiba. Yok, pili bitmiş. Aa, pili bitmiş. Gel pilini değiştirelim anneciğim. Onu bak, onu şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar içini görelim mi?
Şurada. Hadi görelim. <laughs> Timuçinalp pillerini şimdi değiştirecek değil mi oğlum? Evet, bunu böyle yapıyoruz.
Ama içinde bir var. Şey yok.
Evet, pillerini değiştirelim şimdi.
Ama
Şu iki pilini bir değiştirelim. Şunları çıkartır mısın? Şu iki tane sarı olanları oğlum. İki sarı olanları değiştir. Ben de sana pil getireceğim, olur mu? Evet, sen onları değiştirirken ben de sana buradan pil getireceğim. Değiştirdin mi? Tut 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 pili.
ne şey?
<laughs> Şimdi bunları takar mısın? Evet, onları oraya koy. Tak bakalım. Yanlış taktın, yanlış taktın anneciğim. Şöyle. Evet.
Evet, yeni pillerimizi takıyoruz.
Tamam, diğerini tak.
Pil bitmiş herhalde.
Evet, pili bitmiş bunların. Şimdi burayı kapağını kapatalım. Bekle anneciğim.
Kapağını emniyet kemerini takalım.
Bek- ama bekler misin?
Emniyet kemerini takamaz ki.
Önce yanlış yaptık. Şurasını takmamız gerekiyor. Evet. Şimdi böyle yapıyoruz ve çalıştır düğmesine bas.
Evet.
Şimdi, şimdi çalıştır bakalım.
Olacak mı?
Bakalım olacak mı? Gene gitmedi. Neden?
Ya değişmiyor bunu.
Bana verebilir misin ama?
İşi pile bunu.
Bir, bir de ben deneyeyim ama bir de ben deneyeyim.
İşi, işi pile bunu.
Tamam. Galiba ama bir bakabilir miyim?
Vay, işi pile bunu.
Neden bu çalış? E, çalışıyor işte. <gasps> Bir daha çalıştır, oraya basacaksın. Aa, geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Hayır, hayır, olamaz. Hayır, hayır, gitmesin. İleriye getir. Şimdi onu ileriye götür. Bekle. <laughs> Dur bakalım, birazcık şöyle ayak desteği yapalım. <laughs> Hadi bakalım, götür bakalım. Hadi götür Timuçinalp. Yerine koymayalım. Ara, arabamızı buraya koyalım. Evet, hadi şimdi yap bakalım.
Ve gidiyor, gidiyor. <laughs> Mutfağa gitti. Mutfakta ne yapıyor? Timuçinalp mutfakta ne yapıyor anneciğim? Aa, mutfağa gitti. İnanmıyorum, mutfağa gitti. Hadi bakalım. Aa, süper oldu. <laughs> Timuçinalp harika gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun ya? Sen nereye gidiyorsun? Timuçinalp, bak aklıma bir şey geldi. Gel gel. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak sen arabanla şu küpleri yıkmak ister misin?
İşte.
Hadi gel o zaman küplerimizi alalım. Gel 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 gel. Gel. Oh, düştü. Hadi gel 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 gel. Koş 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 koş. Düşen küpü al, almak ister misin düşen küpleri? Bak oraya iki tane küp düştü. <laughs> Hadi bakalım. Küplerimizi alıyoruz ve gidiyoruz. Bu küplerimizi dizip ondan sonra arabayla yıkacağız. Al bakalım onları. Önce onları diz. Gel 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 gel. Önce bunları tut. Gel bu, bu küpleri al bakalım. Evet, şimdi o zaman şuraya şuraya dizebiliriz. Şuraya. Evet, şuraya diz bakalım. Hadi hızlıcana hızlıcana diz. Ama biraz boşluk bırakmamız lazım arkaya. Evet. Hadi bakalım. Gel gel gel. Kur bakalım onları. Kur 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 kur. Evet, tek tek ama o kırık olanı bence çıkartman lazım. O kırık olanı çıkartalım. Evet, biraz üstüne, biraz da üstüne koy bakalım. Hadi koş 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 anneciğim koş. <laughs> Çok zevkli. Yaşasın. Harika bir oyun bulduk kendimize. Değil mi anneciğim? <laughs>
Deveci kabus ve ben devecek.
Evet. Evet, devirecek kesinlikle, arabamız harika bir şekilde devirecek onları. Yaşasın. Ve hepsi yıkılacak değil mi anneciğim?
Daha değişik yapacağız.
Evet, evet, onları da koy üzerine. Evet.
Daha da yüksek yapacağız.
Evet, yap bakalım, daha da yüksek yapacağız. O kırık olanı ama oraya koyduğun için devrilebilir bak. O kırık olanları çıkart. Heh. Evet, hadi hızlı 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 git gel. Hadi çabuk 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 Timuçinalp. Ba- takmana gerek yok. Üstüne koy yeter. Takmana gerek yok anneciğim.
Çıkacağım.
Aa, <laughs> devrildi. Dur ben sana yardım edeyim mi?
Yardım et.
Tamam, <laughs> yardım edeyim bari.
Ben daha yüksek yapıyorum.
Evet, Timuçinalp geliyor ve onları indiriyor. Harika bir oyun oynayacağız, yaşasın. Yaşasın. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Aa!
Evlatlar birisi.
Devrildi. Devrildi. <laughs> Hadi bakalım. On, ay onları da koyalım. Neyse bu kadar yeter galiba. Hadi bir arabayı çalıştıralım. Arabayı düz yap. Onları kenara al. Onları kenara al anneciğim. Onları kenara al. Evet, onları ilk şeyin içine koyabilirsin. Kendi tamam orada dursun. Hadi bakalım arabayı düz yap şimdi bunlara doğru. Ama çok ileriye git. Biraz geriye git, geri, geriye git, geriye, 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 geriye. Tamam orası iyi. Şimdi bak <laughs> düştü. Timuçinalp düştü. Bak burası iyi. Evet. Hadi bakalım sür. Hayır ileriye doğru, <laughs> ileriye doğru. Hayır sen değil, kendisi gidecek. O öbür tarafa çevir. Üste, üste oğlum. Hayır oğlum. Şuraya basıyorsun. Anneciğim heh. Geldi, geldi, geldi. Hoppa.
Çalışamadık.
<laughs> Bir daha yapalım mı?
Evet.
Hadi bir daha yapalım. Hadi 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 bakalım, hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. İleriye doğru, ileriye doğru. Heh, üste doğru. Evet. Geliyor, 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 geliyor. Ah! Gelmiyor. Neden gelmiyor?
Herhalde pil bitti.
Herhalde pili mi bitti?
Yeşil pil bitti.
İnanmıyorum.
Hadi düşelim.
Tamam o zaman değiştirmeden önce arkadaşlara bir bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın ama sakın kaçırmayın ve bizi takip etmeyi unutmayın. Takip etmek için kanalımıza ücretsiz abone olmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın. Sizi çok çok öpüyoruz. Kocaman mucuk. <laughs>